Elazığ Belediyesi'nin alım yapacağı on şoförün ismi kura sonucuyla belli oldu.
Elazığ Belediyesi Ulaşım A Ş'de İşkur'un işbaşı eğitim programı kapsamında istihdam edilmek üzere on personel alımı yapılacağı duyurulmuştu. Yapılan duyurunun ardından başvurular alınmış, yapılacak personel alımının geçtiğimiz haftalarda kuraları çekilmişti. Şehir içi toplu ulaşım aracı kullanabilecek on şoförün kura sonuçları belli oldu. Asil listede Kadir Avcı, Saim Balık, Fatih Bürhan, Mustafa İkinci, Ercan Süner, Ünal Dişli, Ergenekon Göktürk Demir, Fethi Yılmaz, Celal Süner ve Özcan Çelik yer aldı. Yedek listede bulunan on isimse Bahadır Bora Ardil, Abdullah Çağla, Selçuk Öcal, Nihat Ataş, Ahmet Kızılgül, Fethi Ahmet Alan, Orhan Barış, Mehmet Kucak, Mustafa Çoban, Engin Sertdemir olarak açıklandı.